Burada bir şeylik var, yani kökende, kökende Perslerle İsraillerin bir dostluğu var. İşte bu dostluğu burada tarihte görüyoruz. Artık buna vefa mı dersiniz, cefa mı dersiniz, ne dersiniz deyin. Yahudilerin, İsraillerin bu birinci kıyımdan sonra tekrar yeniden hayat bulmalarına sebep olan Pers İmparatorluğu olmuş. Tarihi bir vaka bu. Efendim bunlar geldiler şimdi, o Buhtunnasır geldi. Fecâsû hilâlet diyar, evlerinin arasına kadar girdi. Yani her taraflarını yıktılar, kim varsa çıksın dediler. Ve kâne vâden mef'ûle, bu söz verilmiş ve yapılmış bir vaat. Sümme sonra, böyle bir kıyımdan sonra, radetnâ lekumul kerrete aleyhim, tekrar size biz bir şeyler verdik. İşte Pers İmparatorluğu vesilesiyle. Ve emdetnâkum bi envâlin ve benin, evlatlarınızı, mallarınızı çoğalttık. Yahudilere söyleniyor bu. Ve cealnâkum, sonra eksere nefira, askerinizi de çoğalttık. Yani evlatlarınızı, nesillerinizi çoğalttık. Tekrar yeniden yeryüzünde bir Beni İsrail toplumu meydana geldi ve yaşadı. Bu dört yüz sene ve altı yüz sene zarfında arkadaşlar işte Tevrat bozulmuş, şu bozulmuş, tekrar yeniden bu Ezra denilen birisinden bahsediliyor. O gelmiş, Tevrat'ı tasiye etmiş, onları tekrar yeniden böyle asıl şekline çevirmiş Rabbimizin denetimiyle. Efendim tekrar din e, bozuk halinden düzgün haline getirilmiş. dört yüz sene, beş yüz sene çok güzel bir şekilde bizim inancımıza göre İslam'ı yaşamaya çalışmışlar ve yaşamışlar. Salih bir kavim olarak olmuşlar. Ne zaman ki bu sulhundan, salihlikten bozulmuşlar, değişmişler, Allah-u Zülcelal işte milattan sonra altmış yetmiş yıllarında falan haydi bakalım başlarına bir felaket daha gönderiyor. İşte o felaket. İn ahsentüm ahsentüm. Siz iyilik yaparsanız iyilik bulursunuz. Lienfüsüküm. Nefislerinizi...
Kapıyı örtelim mi?
Niye bu çalgı böyle? Peki. İn ahsentüm ahsentüm li enfüsüküm. İyilik yaparsanız kendinize yaparsınız. İbadet yaparsanız kendinize yaparsınız. Ve in ese'tüm feleha, kötülük yaparsanız da kendinize yaparsınız. Yani sizin yaptığınız iyilikler de sizedir, yaptığınız kötülükler de sizedir. Feyde câe vâdul âhire. İşte o son vaada gelince, son vaada gelince, hani ne demişti Allah-u Zülcelal?
İki
İki tane siz bozgunculuk yapacaksınız yeryüzünde demişti. Bu ikiden birincisi milattan önce altı yüzüncü yılda yaşandığı söyleniyor. İkincisini de milattan sonra altmış yetmiş yıllarında yaşandığı söylendiği gibi yine artık müfessirlerin ifadesiyle bin dokuz yüz kırk sekiz yılında gayri ahlaki ve gayri hukuki olarak kurulan İsrail Devleti'nin dünya üzerindeki yapmış olduğu fitne ve fesat bir yerde gelecek ve Allah-u Zülcelal o zaman yine gönderecek diyorlar. Bu da tefsirlerde söylenen şeylerden birisi. Şimdi ne geliyor buraya? İkinci şey, bir malhem, melhame-i kübra denilen bir olay var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadesinde geçiyor. Şimdi işte Allah vermesin, yani kimse arzu etmez. Geçen senelerden falan da söylerdik. Mesela diyelim ki yüz tane devlet bu Suriye'deki savaşa karışacak olsa bunların içerisinden en az doksan tanesi mahvolacak, on tanesi kurtulacak. Veya on devlet karışacak olsa dokuzu mahvolacak, bir tanesi kurtulacak. Ve siz diyor Peygamberimiz, ileride bu Yahudilerle büyük bir savaş yapmayınca kesinlikle bu kıyamet kopmaz diyor. Bu, bunun için de büyük büyük devletler karışacaklar, gelecekler. Bu adamlar bizim eski atalarımızdan gelen bir Anık Ovası savaşı var. Anık Ovası savaşıyla bu Melhame-i Kübra dediğimiz veyahut da Avrupalıların Armageddon dedikleri savaş birbirlerini tutuyor. Buna getiriyorlar. Ve burada böyle büyük bir savaş olacak. Ee, bize çocukken söylerlerdi, bu Anık Ovası'nda bir savaş olacak. Akan kan ondan sonra affedin sığırı götürecek derlerdi yani. Kan sığırları götürecek derlerdi. Böyle müthiş bir savaştan bahsediyorlar. Ve şimdi Allah muhafaza geçen o Rusya Suriye'ye girince aklımıza ilk gelen bu oldu. Al Rusya girdi, Çin zaten içinde, İran orada, diğer ülkeler orada, efendim Amerika ben de varım diyor, Batı ben de varım diyor, bilmem ne diyor vesaire. Bir de kalkacaklar öbür tarafta Türkiye'yi de bu savaşın içerisine bir şekilde sokacaklar vesaire diyecekler. Alın size bir o Melhame-i Kübra dediği Peygamberimizin o büyük savaşın verileri vesairesi oraya bir bir toplanacak gelecek.
Sonuç ne olacak hocam?
Sonuçta Müslümanlar galip gelecekler. Allah'ın izniyle Müslümanlar galip gelecek ve işte o Yahudiler de bir bir tek tek öldürülecek. Bu haktır Allah'ın izniyle. Ama, ama Rabbimizin haber verdiği bu ikinci ifsat, bu olacak olay mıdır? Yoksa milattan sonra o altmış yetmiş yıllarında olan olay mıdır? Orada tefsirlerin yorumları var. Ama Peygamberimizden sonra e, Peygamberimiz o hadis-i şerifleri buyurunca Melhame-i Kübra bir şekilde tecelli edecek. Doğrusunu Allah bilir. Yani buraya doğru da nasıl geliyor, nasıl ediyor, sizin de işte zihninizi de böyle karıştırmak, şey etmek istemiyorum ya. Her şey olacağına varır. Dediler ya, efendim işte ya kardeşim Türk, Türkiye'ye de karıştırıyorlar falan. Bazı böyle İngiltere'den bilmem nereden falan şeyler geliyor.
Ajanlar geliyor da bize, bizim de ajan ne alakası var? <laughs> Haberler geliyor. Şimdi onlar diyorlar ki işte bugün Suriye'deki oynanan oyun Türkiye'de de oynanacak diyorlarmış. İşte İngiltere'de bilmem nerede vesairede. Burada da oynanacak. İyi, Türkiye güvenlikli ülke değil. Ondan sonra ne yapalım?
Araplar gitsin.
Gidelim. Avrupa'ya gidelim. <clears throat> Bir önce gidelim. Siz de gidin. Dedim kardeşim biz nereye gideceğiz ya? Gitsek gitsek Yahyalı'ya gideriz. <laughs> Daha, daha ötesi yok. Elhamdülillah yani e, bu böyle fakat musibet, felaket, savaş hiçbir zaman temenni edilmez. Dua edelim. Allah'ın böyle bir şeyi vermesin.
Amin.
Fakat fakat yani bilgi olarak da şey tarafı, bir tarafımızda bulunsun. Böyle bir takım şeylerin hazırlıklarını birileri yapar. Ve mekâru ve mekârullah vallahu hayrul makirin. Herkesin bir tuzağı varsa Allah-u Zülcelal'in de bir tuzağı vardır. Bir hesabı var yani. O hesabı da bilelim. Efendim devam ediyoruz. Daha bir saat oldu Hakem abi. Ben saate bakıyorum. Efendim e, ikinci şey geldiği zaman feyde ce'e va'dül ahire, o ikinci ifsat olayı geldiği zaman liyesû'u vucuhekum, yüzleriniz kararsın diye. Allah-u Zülcelal Yahudilere diyor. Yüzleriniz kararsın diye. Ve liyedhulul mescide, mescide girsinler diye. Kema dehaluhu evvele merretin, evvelkilerin girdiği gibi mescide girsinler diye. Ve liyutebbiru ma alev tetbira, yapmış olduğumuz şeyler yerle bir edilsin diye biz ikinci ordumuzu göndereceğiz diyor Allah-u Zülcelal. Yahudilere böyle bir tehdidi var. Asa rabbukum en yerhamakum. Şunu da hiç unutmayın. Umulur ki Rabbiniz, umulur ki işte asa Allah için olursa tahkik ifade ediyor. Yani kesin manasına geliyor. Rabbiniz size merhamet ediyor. Ey Yahudi milleti, Rabbiniz size merhamet ediyor. Şimdiye kadar hep merhamet etmiştir. Bütün kullarına merhamet etmiştir. Ve in uttum udna. Eğer siz bozgunculuğa dönerseniz biz de felaketi başınıza yığarız diyor Allah Azze ve Celle. Ve in uttum udna ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Cehennemi de biz kafirler için bir şey yaptık. Hisar yaptık. Kale yaptık. Yani kafirleri biz o cehenneme dolduracağız. Demek ki Yahudi de olsan, başka bir dinde de olsan, Allah esirgesin, Allah'ın dinini bozar, insanlara zulmedersen Allah-u Zülcelal sana cehennemi hazırlamıştır. Kimse ben Hazreti Musa'nın ümmetiyim diye övünmesin.
Evet.
İnne hâzel Kur'an. İşte şu Kur'an var ya, yehdi lilleti hiye ekvem. Doğru yola götürecek en güzel kitaptır. Allah-u Zülcelal bununla kitabın en güzelini bize anlatmıştır. En güzel kitap, en kıvamında hidayet rehberi işte Kur'an'dır. Ve yübeşşirul müminînellezîne ya'melûne salihat. Salih amel işleyen müminlere enne lehum ecren kebîrâ, büyük bir ecir müjdeliyor. Ve ennellezîne lâ yu'minûne bil âhireti, ahirete iman etmeyenlere ise a'tednâ lehum azâben elîmâ, onlar için azab-ı elimi hazırlamışızdır. Ve yed'ul insânu bişşerri duâehu bil hayr. İnsan öyle bir insan ki şerri isterken hayır ister gibi istiyor. Şerri isterken hayır ister gibi istiyor. Nasıl oluyor bu? Allah'ım ben fakirim, bana para ver ya. Para ver Allah'ım. Para ver. Ya para senin hakkında şer ya. Şer. Ama sen onu öyle bir istiyorsun ki hayrı ister gibi istiyorsun. Allah'ım bana para ver. Nereden gelirse gelsin. Ver ya Rabbi. Ver ya Rabbi diyor. Veriyorsun. Şu yakınlarda televizyonda bir şey var. E, Halil Bezmen'i anlatıyorlar. Hiç dikkat edin, tesadüf eden oldu mu? Halil Bezmen'i bilen var mı içinizde?
Biliyoruz tabii canım.
Bizimkilerdeki şey.
Ne bizimkiler ya sizinkiler de.
Evet evet. Hayır ya. Hayır Türkiye'deki tek ba- entegre bakır fabrikasının sahibiydi bu adam ya.
Kimin?
Evet, meşhur meşhur bir adam, zengin.
Entegre bakır fabrikası var.
Ya kaç yıl oldu, kaç yıl oldu bilmiyorum ya, Türkiye'nin gündemini bu adamlar oluşturuyordu.
Onun sahibi bu adam ya. Evet, Halil Bezmen tabii.
Amerika'ya kaçtı.
He?
Amerika'ya kaçtı.
Sonra, sonra Amerika'ya kaçmış. Ondan sonra Türkiye'nin gündemini bu adamlar oluşturuyordu ve diyorlardı ki Türkiye'yi bu adamlar hortumluyor diyorlardı. En sonunda sevgili kardeşlerim, bu adam kendi anlatıyor şimdi, ağzından dinledik bunu. beş yüz milyon dolar serveti batırmış. beş yüz milyon dolarlık diyor servetim battı. Ben diyor hapse girdim, şuraya çıktım, buraya gittim, bilmem ne ettim falan diyor. Şimdi adam işte kendi hayatını sürdürecek kadar artık herhalde bir malı var, daha ötesini bilmiyorum. Diyorlar ki ne yapıyorsun? Artık diyor Allah'tan hiçbir şey istemiyorum diyor. Ne istediysem verdi, fakat istediklerimi demek ki şeysiz istemişim, hep benim aleyhim oldu diyor.
Hayırlı istememiş.
Ya olsun da ne olursa olsun demiş yani. Şimdi ben bu adamın bu hayatını böyle görünce şimdi çekilmiş ana o eskiden böyle dünyayı titreten veyahut da gündeme konu olan o insan bugün köşesine çekilmiş, mutluluğu, saadeti orada buluyor. Sevgili kardeşlerim, yani biz bir şeyi Allah'ımızdan isterken Rabbim hayırlısıyla ver deyin.
Yani hayırlı değilse sakın ha istemeyin. Vermez mi hayırsızsa? Verir. Bakın ısrarına. La teşbih ve la temsil. Çocuk gelir, baba bana bir bisiklet al, baba bana bir bisiklet al. Oğlum düşen, oğlum düşen. Ya bisiklet al, bisiklet al. Al lan sana bisiklet. Bisiklet alınca gider öbür tarafta uçar şeye, ağzını burnunu kırar.
Arabanın altına girer.
Yine baba üzülür. Oğlum demedim mi sana bu bisiklet böyle yapar seni? Ha, Allah-u Zülcelal şefkat tokadını vurmak için senin istediğin hayırsız şeyleri de verir mi? Verir. Onun şeyini zaten kesecek hiçbir sınır yoktur. Kimse de yoktur. Onun tasarrufuna da kimse de karışamaz.
Makam da öyle hocam. Makam da öyle o değil mi hocam?
Her şey öyle.
Makam.
Her şey öyle. Bunların çok örneklerini görüyoruz. Bu bakımdan hale şükür çok önemli. Hale şükür çok önemli. Siz diyor Allah'ımız, insan diyor öyle bir şey ki şerri diyor, hayrı ister gibi ister. Ve kânel insânu acûle, çok aceleci insan. Cennetteki kendileri için hazırladığımız güzellikleri, nimetleri adam bu dünyada ister. Allah'ım bana orada huriler ne yapacağım? <laughs> Burada ver huriyi. Efendim orada yüz bin tane vereceğine burada üç beş tanesini ver. Bilmem ne vesaire kendi kendine laf eder.
Pazarlık ediyor.
Pazarlık eder, şunu yapar, bunu yapar. Yani bizim diyor orada kendisi için hazırladığımız o güzel nimetleri hepsini bu dünyada almak ister, tutmak ister.
Görmüyor, düşünemiyor.
Halbuki burada verirsek onun için belki onlar şer olacaklardır. Ve cealnel leyle ve nehâre ayeteyn. Geceyi ve gündüzü ayet yaptık diyor Allah-u Zülcelal. Ayet, mucize, işaret. Femehavnâ ayetel leyli. Geceyi mahvettik. Ve cealnâ ayeten nehâri. Gündüzü aydınlattık mübsireten. Litebtegû fazlan min rabbikum. Allah'ın fazlı kereminden arayasınız diye. Gündüzü bir çalışma zemini olarak yarattık. Ve başka ve lita'lemu adede sinine vel hesab. Alın hesabınızı ve senelerinizi, ayınızı, gününüzü bilesiniz diye biz gündüzü geceyi bu hale getirdik. Allah-u Zülcelal takvimini koymuş. Ve külle şeyin fassalnâhu tefsile. Allah-u Zülcelal <clears throat> her şeyi diyor biz tafsil ettik diyor. Bizim açık kapalı bıraktığımız hiçbir şey yok. Ve külle insanin elzemnâhu tairahu fe unuqi. Herkesin kuşunu kendi boynuna taktık diyor Allah-u Zülcelal. Ne demek bu? Herkesin kuşu kendi boynunda bağlı.
Amellerini söyle.
Ne demek? Şimdi sen, Araplarda şey varmış, işte böyle bir kuş gördüler mi? Ha bu kuş bize uğursuzluk getirir derlermiş. Suçu kuşun üstüne atarlarmış. Allah'ımız da diyor ki o kuşun suçu yok. Suç sizindir. Sizin kuşunuz kendi boynunuzda. İyilik yaparsanız karşılığını görürsünüz. Kötülük yaparsanız karşılığını görürsünüz. Ve nuh, yani ne yaparsanız sizin kendi yaptıklarınız vardır. Başkasına suç bulmayın. Ya beni anam bu hale getirdi, beni babam bu hale getirdi, beni arkadaşım bu hale getirdi, beni şeytan bu hale getirdi. Onlar yaptıklarının cezasını çekecekler ama o işe düşen sensin yani, aklın yok mu sen? Kendine bak, değil mi? O şerre düşme. Efendim, e, ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. Kıyamet günü biz açarız onların kitaplarını ve dağıtırız onlara. Ve deriz ki ikra kitabek. Kitabınızı okuyun. Oku bakalım kitabını.
Hakkında şey yazılmış. Kitap yazılmış değil mi anne?
Her şey yazılmış.
Bu dünyada ne yaptıysan hepsi bir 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 işlenmiş. Ne yaş ne kuru. Hiçbir şey bırakılmamış. İkra kitabek. Kitabını oku bakalım. Kefe bi nefsike yevme aleyke hasibe. O gün kitabı okuyunca ya ben şurayı okuyamadım, şurayı bir okur musun diye arkadaşına sormana gerek yok. Kendin okursun ve kendin de kararını verirsin. Bakarsın kitabına, Allah'ın izniyle ben bu amelle cennete girerim dersin. Bakarsın kitabına, Allah esirgesin, ya bu amel beni cehenneme götürür dersin yani. Hükmünü de kendin verirsin.
Aynı üniversite sonucu gibi. Hani çıkınca öğrenci biliyor ya.
Ah, doğrular, şunu aldım bunu aldım diyor.
Burayı, burayı
Sen de öyle diyeceksin işte.
Tak, takdir alan, almayan öğrenci.
Evet. Menihtede. Şunu da okuyayım şöyle bir üç beş dakikanızı daha alayım. Menihtede fe inneme yehtedi li nefsi. Kim hidayete tabi olursa kendisi içindir. Ve men dalle fe inneme yadillu aleyha. Kim dalalette kalırsa o da kendi aleyhinedir. Ey arkadaşlar, ey Müslümanlar, ey ümmet Muhammed, şunu hiç unutmayın. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Kimse kimsenin günahını çekmez. Ne baban senin günahını çeker, ne baban günahını da sen çekersin. Herkesin işte dedi ya kuşlarınız boynunuzda bağlı diye. Herkesin yükü kendi boynundadır, omzundadır, sırtındadır. Sakın yani ben yarın burada falanın üzerine yıkarım günahı, suçu. Ya işte.
Hani bir adam günah işler der, günahım benim, ben boynuma olsun. Sen yapmıyorsun.
He.
Günahım benim olsun.
O da o da işler günahı falana diye gönderir. Gönderebilirse evet. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Kimse kimsenin günahını çekmez. Kimse kimsenin günahını çekmez. Unutma. Ve mâ künnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Biz de peygamber göndermediğimiz, yani uyarıcı göndermediğimiz, onlara doğruyu anlatıcı göndermediğimiz hiçbir kavme de azap etmeyiz. Bu da Allah'tan müthiş bir şey. Efendim, ne diyeyim buna?
O, o zaman
Belge, he?
Gerçek, gerçek yani. Gerçek.
Yani ben diyor peygamber göndermemişsem size, ben size azap etmem diyor yani.
Sorumlu değilsiniz. O,
Yani şundan anlıyoruz, hiçbir kavim yoktur ki Allah-u Zülcelal bir peygamber, bir hadi göndermesin. Demek ki her bir kavme hadisini göndermiştir.
o kavim o zaman cennetlik olur hocam. Bir şey sormaz.
Sormam. Sormam diyor. Evet, bunu da kelamcılarımız falan çok değerlendirmişler. İnşallah fırsat buluruz zamanında şey yaparız. Şuraya bakın şimdi bir de. Bir memleketin başına felaket nasıl gelir? Ve izâ eradnâ en nuhlike karyeten, bir kavme biz felaket vermek istersek, Emerna mutrafiha. O kavmin ileri gelenlerine, sözü geçen ağalarına, paşalarına, yöneticilerine onlar zulmediyorlar, kötülük yapıyorlar. Yaptıkları kötülüklerin, zulümlerin kötü olduğunu söyleriz onlara. Bundan vazgeçin, sakının deriz. Fakat onlar ne derler? Onlar da derler ki Allah azap gönderecekse göndersin bakalım derler.
Olmaz.
Allah azap gönderecekse göndersin bakalım derler. Kendi şımarıklıkları o şeye varır ki Allah'a meydan okuyacak duruma gelirler. Allah Allah. Ne demek bu? Bunları çok duyduk ha. Bunları rastgele söylemiyoruz yani.
Yoldan çıkmış. Yoldan çıkmışlar evet.
Çok duyduk. Ayetlerde de geçiyor da zamanımızdaki insanlarda da duyduk.
İşte Halil Bezmen'den bahsettiniz az önce ya.
Kapattım orayı.
Yani.
Efendim Allah ıslah etsin. Adam sonundaki ders alalım diye anlattım ben o zatın şeyini yani.
Amin, amin.
Hakikaten öyle diyor artık diyor, ben bir şey isteyecek durumda değilim diyor. Efendim şimdi adam diyor ki verecekse versin bakayım diyor. Pe, hocalar korkutuyor bizi diyor. Ateş var, bilmem şu var, bu var. Gelecekse gelsin bakayım diyor. Vesaire. Hele tepe noktadaki olanlar ondan sonra işte bu benim bilmem neyime mal olacak olsa da ben bu okulları kapatacağım diye bangır bangır bağırdılar vesaire ettiler. Efendim hep dinin aleyhine, İslam'ın aleyhine, iyiliğin aleyhine çalıştılar. Allah'ımız da diyor ki biz onlara emrederiz. Şunları şunları yanlış yapıyorsunuz deriz. Fakat onlar şımarırlar. Daha bir kötü yapmaya kalkarlar. Fefesehu fiha, o konularda azgınlığa girerler. O zaman fehakka aleyhel kavl, işte azap gerçekleşir. Haklarında ceza gerçekleşir. Fedemmernâhe tedmîrâ, altlarını üstlerine getiririz. Yıkarız onları.
Deprem.
Mahvederiz. Depremde, fikir depremi de, iktidar depremi de, ne dersen de hepsini yıkarız, götürürüz, sileriz diyor Allah'ın Celle.
Sel. Terör.
Ya.
Lut kavminde de olmuştu sanki.
O ayrı. Onlar da onlar da dediler yani peygamberlere.
Onlar da öyle demişlerdi geçen derslerde.
Zaten zaten öyle şımarıklığa girdim işte Allah-u Teala bu ayetler onların tefsiri oluyor. Bu ayetleri onlar tefsir ediyorlar. Ve kem ehleknâ minel kurûni min ba'di Nuh. Nuh'tan sonra biz nice böyle şeyleri, kavimleri helak ettik. Onlar şimdi burada saymamıza da gerek yok diyor Allah Azze ve Celle. Ve kefe bi rabbike bi zunubi ibadihi habiran basira. Kulların, kullarının günahlarını Allah'ın bilmesi, Allah'ın haberdar olması yetmez mi? Diyor Allah Azze ve Celle. Kalksın da herkese ya falan falan şu günah işledi de ben de onun için muazab ettim mi desin Allah Azze ve Celle. Allah biliyor zaten şeyi. O zaman ey ümmet Muhammed, Men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u limen nuridu. Kim aceleci davranır, dünyayı ister, ahireti unutursa, elinin tersiyle arkaya atarsa, biz diyor ona dilediğimiz kadar veririk. Dünyada dilediğimiz kadar, ne istiyorsun sen kulum madem ahireti unuttun, ahiretteki nasibinden vazgeçtin. Allah'ım işte dünyada bana şu şu kötülükleri ver. <laughs> Kötülük demez de iyilik de ister onları. Efendim bunları bana ver diyorsun. İsrar ediyorsun. Allah Azze Celal da diyor ki veririm ben ona. O kötülüğü istiyor mu? Veririm ben ona. Sümme cealnâ lehu cehennem. Sonra onu cehenneme atarım. Madem ki o bunu istiyor, cehenneme atarım. Yaslâhâ mezmûmen medhûrâ. Cehennemin diyor ateşine onu yaslarız. Yaslanır o. Öyle bir ki şey ki hem kovulmuş hem de kınanmış bir vaziyet. Ulan Allah'tan korkmadın mı? Melekler gelir şimdi ona. Sana peygamber gelmedi miydi bu ateşe düştün derler. O da soruluyor. Şuradaki şu yaşadığımız hayattan, söylediğimiz sözlerden daha gerçekçi ahiret hayatında göreceğiz arkadaşlar. Bu hayattan daha gerçek. Biz bu hayatta yalan dünya diyoruz. Bu dilimizde kalmasın bu yalan dünya deyişimiz. Asıl hayat ahiretteki hayattır. O zaman eyvah çekmenin sırası yok. Elde fırsat, dilde ruhsat var iken kendimize gelelim. Böyle hakkımız olmayan şeyleri, zulümle alakalı şeyleri istemeyelim Mevlamızdan. Onun için de saygı gayret de göstermeyelim. Ve men eradel ahirete, kim ahireti ister ve se'aleha sa'yeha, o yönde de çalışmasını yönlendirirse, o zaman ve huve mümin, mümin olarak kim ahirete uygun olarak çalışırsa ahiret yönünde, fe ulaike kâne sa'yuhum meşkûre, işte bunun çalışması teşekkür edilmiş bir çalışmadır. Ne demek?
Orada müminlik şartı var değil mi hocam?
Tabii canım. Evet. Mümin olmazsan toprak olun gidin. Öbür tarafta bir şey olmaz. Efendim şimdi e, mümin olarak kim ahirete yönelik çalışırsa onun çalışmasının karşılığını Allah Azze ve Celle vereceğini söylüyor. Küllen nümittü, şuna da dikkat edin. Bir soru var kafanızda, kafamızda. İşte gayrimüslimler niye bu kadar zengin? Müslümanlar niye böyle? Şunlar niye öyle? Bunlar niye böyle? Dünya üzerindeki şeylerin sorularına Allah Azze ve Celle buradan cevabını veriyor. Küllen nümittü haula ve haula. Dünyayı isteyenlere de uzatırız elimizi tabiri caizse. Ahireti isteyenlere de uzatırız elimizi. Anladınız mı? Yani kafir bu dünyada bir şey istiyorsa onu da veririz. Dilediğimiz kadar. Mümin ahiret için istiyorsa onu da veririz.
Bu, bu Rabbin atasından verilir. Ve mâ kâne atâ'u rabbike mahzûrâ. Allah'ın vergisinde bir sınır yoktur. Sınırı korsa Allah kor. Başka kimsenin koyacağı bir şey yoktur. Unzur. Şimdi bak. İyi bak ama. Keyfe faddalnâ ba'dahum alâ ba'd. Nasıl onların birbirine bazılarını bazılarına üstün yaptık. Bak şimdi dünyaya. Efendim kimi hasta, kimi sağlıklı. Kimi uzun, kimi kısa. Kimi fakir, kimi zengin. Kiminin arabası var, kiminin bisikleti var. Hepsi farklı farklı. Bak diyor birbirlerine biz nasıl üstün yaptık? Şimdi bu ölçüyü siz bildikten sonra bilin, bunların hepsini veren, yerleştiren Allah-u Zülcelal'dir. Herkesin isteğine göre. Dünyayı istiyor adam dünyayı alıyor, ahiret istiyor ahireti alıyor. Ve dünya hayatındaki insanların durumlarına bir bakın. Yani bakın siz kendinize de bakın mesela. Arka sıralar genç görünüyor, ön sıralar ihtiyar görünüyor. Mesela Hasan Emmi çok genç görünüyor mesela.
Allah razı olsun.
Ondan sonra öyle, şimdi böyle bir farklılık bakın diyor görürsünüz. İşte bu renklilik, bu çeşitlilik bizim atamızdır diyor Mevla-i Mütealimiz. Ne kadar güzel. Allah'ım sana helal olsun. İhtiyarlığın ihtiyarlık tadı var, gençliğin gençlik tadı var. Yeter ki bunların şeyini bilelim yani. Oralarda mutlu olmanın yollarını bilelim.
Her yaşın bir güzelliği var.
Her yaşın bir güzelliği var. Her mevsimin bir güzelliği var. Velel ahiretu ekberu derecatin. Ancak şunu bilin ki velel ahiretu ekberu derecatin ve ekberu tefdile. Ahiret derecelerin en büyüğüdür. Ahirette var derecelerin en büyüğü. Fazilet, üstünlüğü görürseniz ahirette göreceksiniz. Bu dünyadaki gördüğünüz küçük dağları, büyük dağları sizden pek büyük zannedip de onları sizden büyük dereceliler falan zannetmeyiniz. Asıl dereceyi biz ahirette vereceğiz diyor. Ahirette şimdi bir bakıyorsun sıfır noktası sıfırdan beş bin metre. Kaç metre Everest tepesinin tepesi?
Sekiz bin sekiz yüz seksen.
dokuz bin. Az daha yükseltelim. dokuz binden sıfıra deniz seviyesine sıfır. Burayı cennetlik kabul edin. Sıfırdan eksi dokuz bine kadar da deniz var değil mi? on kilometre derin deniz var değil mi? Var. Oraya derin, oraya da cehennemin derecesi. İşte yerleşin arkadaş. Artı dokuz bin ile eksi dokuz bin arasına yerleşin. Artı dokuz bin de cennette, artı bin de cennette. Artı beş yüz de cennette. Ama sıfır arada kalmış. O inşallah cennete girsin. Ama ondan sonra eksi bir başlıyor. Eksi bir de cehennemde.
Eksi dokuz binde cehennemde.
Cehennem de kademe kademe.
Hepsi, hepsi. Yani hiçbir amel yoktur ki derecesini bulmamış olsun Allah'ın karşısında.
Hiçbir şey eşit değil yani.
Yani her şey Allahu Zülcelal onların hepsine aldığın nefes, aldığın niyet, niyetindeki samimiyet, niyetindeki eksiklik veya fazlalık hepsi değerlendiriliyor. Biri dokuz bin lira çıkıyor, birisi beş binlerde, birisi binlerde kalıyor. Ha, görüyor musunuz? İşte bu dereceyi iyi bilin. Dünyada nasıl böyle insanlar derecelendirildiği gibi ahirette de böyle derecelendirme vardır. Ama şunu da Mevlamız şey diyor yani, sen şimdi dünyada diyelim ki artı üç bin dereceyi kazandın. üç bini görünce zannediyorsun ki dünya şey ahiretin en yüksek derecesi burası zannediyor. <laughs> Duymuyorsun yani, öbür tarafta o dereceye duysan hasret duyasın, kalbinde bir sıkıntı meydana gelir. Allah-u Zülcelal senden onu kaldırıyor. Bana Allah-u Zülcelal hiçbir kimseye lütfetmedi, güzellikler lütfetti diyorsun orada. Ama derecen o. Ah bir çıksan dört bine bir çıksan, beş bine bir çıksan, bir de oradaki güzellikleri görsen aman Allah'ım yarabbim. <laughs> Üç bini hiç beğenmem. Neyse. Öyle. Ve ekber derecatın ve ekber tefzile. O zaman ne yapacaksın? La tec'al ma'allahi ilahen ahar. Allah'tan başka hiçbir kimseye Allah'la beraber Allah demeyeceksin haşa. Yani Allah'a şirk koşmayacaksın. Düşünün nefsiniz, paranız, makamınız, ne bileyim hanımınız, çocuklarınız, düzeniniz, bunların hepsi bu işin içerisine girer. İlla ki illa ki putları karşınıza getirmemiz gerekmiyor. La tec'al ma'allahi ilahen ahar.
Şimdi toplam ne demek istediğini biliyor musun?
Allah'tan başka hiçbir şeye de ilah etmeyin. Eğer öyle yapacak olursanız, yani Allah'tan başkalarına ilah edinecek olursanız, fetekude mezmumen mahzule, hem kınanırsın hem atılırsın. Öyle oturur kalırsın. Allah muhafaza. Allah hakkı hak bilip hakka tabi, batıl batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin.
Amin.
Allah hepinizden hepimizden razı olsun. İnşallah sohbetimiz feyizli ve mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Bugün de böyle başlamış olduk. Pazar günü sabahleyin de Peygamber Efendimizin mirasını dağıtacağız. Haberiniz olsun.